iki bin yirmi üç model Citroen Ami. Kapı bu şekilde açılıyor. Buradan çekerek kapatıyorsunuz. Kapıyı açmak için bu turuncu ipi çekmeniz gerekiyor. Ve kapımızı açtık. Kontağımızı açalım. Açtık. Arabamızın hazır olmasını bekliyoruz. Kontağı bir kez çeviriyoruz. Sesi duydunuz. Şu an çalışıyor. Frene basarak yandaki vites kutusundan şu an ileri yöne aldım. Aracımızda telefon tutacağı var. Yatay ve dikey olarak kullanabilirsiniz. Fanımız var ve bir tık ısıtıcımız var kış ayları için. Araca iki kişi rahatlıkla binebilirsiniz. Bu kapı düz açılıyor. Araç yolcu kapısının yanında bulunan ev tipi prizle şarj oluyor arkadaşlar. üç metre uzunluğu var. Buraya tekrar geri koyabiliyorsunuz. Çantaya da poşet asmak için bir aparat ve şurada kabin bagajı büyüklüğünde bir valiz koyma yeri var. Camlar ise bu şekilde açılıyor. Bastırıyorsunuz ve itekliyorsunuz. Tekrar buradan çekerek kapatabilirsiniz. Aracımız üç üç buçuk saat arasında tam şarj oluyor. Tam şarj ile yetmiş beş kilometreye kadar menzili var ve maksimum ulaşabileceği hız kırk beş kilometre.